Herkese selamlar. Doğanın içinde kuş cıvıltılarıyla birlikte yeni bir soru ile karşınızdayım. Gelin birlikte soruya bakalım. Hz. Ali'nin radıyallahu anh halifeliği döneminde yaşanan siyasi gelişmeler bazı dini yorumların ortaya çıkmasına sebep olmuştur. Başlangıçta siyasi yorum farklılıklarından kaynaklanan bazı ihtilaflar zamanla itikadi mezhep hüviyetine bürünmüştür. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen itikadi mezheplerden birisidir diye sormaktadır. A. Alevilik, B. Eşarilik, C. Hanefilik, D. Şiilik, E. Maturidilik. Şimdi bu soruya baktığımızda genelde A ve D seçeneği arasında kalmaktayız. Ama sizlerden istediğim bir şey var. Hangisi fıkhi, hangisi itikadi, hangisi tasavvufi yorum olduğunu bilirseniz soruyu kolaylıkla çözebilirsiniz. Biz itikadi mezhebe bakacağız. Eşari, Maturidi, Mutezile ve Şii itikadi mezhepler arasında değerlendirilmektedir. Bizim cevabımız D seçeneğinde yer alan Şiiliktir. Şiilik günümüzde genelde İran'da sistemleşmiştir ve Hz. Ali'nin siyasi zamanında yaşanan siyasi meselelerden sonra ortaya çıkmıştır. Mezheplere dikkat edelim. İyi çalışmalar.